Evet, eğitimi önemsediğinizi anladık biz sizin konuşmalarınızın bir bölümünü, çünkü eğitime ayırdınız.
Evet.
Bir dönem Tekel Parkı'nın yıkılıp orada bir üniversite olacağı gündeme gelmişti. Haliyle Mudanya halkının da bir heyecan sarmıştı. Ancak bugün oraya baktığımızda ise bir otoparkla karşı karşıyayız.
Evet.
Bunu nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi Mudanya'mızın bütün değerleri gibi orası da birilerine, yandaşlara peşkeş çekildi. Bir takım insanlar orada yer aldılar, işte kapattılar. Diğer kısım Burbak'a otopark olarak verildi.
Hı hı.
Ve Mudanya'da eğer siz benim gibi <coughs> hareketli bir insansanız 3-4 sefer otopark parası verme durumunda da kalabiliyorsunuz.
Kiralandı.
Trafiği ve ulaşımı çok kötü olan bir Mudanya'da hepimizin yaşadığı en başlı sorunu aslında trafik ve ulaşım Mudanya'mızın. Orasını biz kent meydanı yapacağız. Var olan hükümet binasının kaldırılması dahil, yaşanacak o sağlanacak o büyük ortamda, büyük alanda bir kent meydanı projemiz var. Bunu yaparken şunu da söylüyorum. Şu andaki belediye yönetimi tarafından oraya kiracı olarak alınan insanların mağduriyetini de gidermek şartıyla, kim olursa olsun, tanımıyorum. Kim olursa olsun o insanların da mağduriyetini gidermek şartıyla biz orada kent meydanı projemizi gerçekleştireceğiz. Bu kent meydanının bir bölümünde Mudanya'daki otopark sorununu çözeceğiz. Yeraltı yaparak. Nasıl yapacaksınız diyorlar ya bazıları, hani çözemezler.
Evet.
Biz çözeceğiz.
Özellikle trafik sorunuyla ilgili.
Trafik sorunu. Tabii ki bunu çözeceğiz. Otoparkın o girişte yapacağımız bu otoparkla Mudanya içindeki trafiğin seyir halindeki araba hareketini azaltmış olacağız. Mudanya'daki hareketi biraz daha sakinleştirmeye dönüştüreceğiz. İnsanlarımız orada arabalarını park edecek, çıkacak. O sahildeki, o yol üzerindeki esnafımızdan alışverişini yapacak, çayını içecek, yemeğini yiyecek, diğer ihtiyaçlarını alışverişini karşılayacak. Mudanyalı esnafımız da kazanmış olacak.
Evet. Esnaf da bu şekilde kazanacak diyorsunuz.
Tabii ki kazanacak.
Esnafı da bu şekilde düşünmüş oluyorsunuz.
Evet.
Aslında bizler Mudanya'nın biraz daha turistler tarafından tanınmasını da istiyoruz. Şöyle ki uluslararası bazda da tanınırlığı olsun, oradan da ziyaretçileri olsun. Bunu oranın halkının da önemsediğini düşünüyorum. Var mı Mudanya'yı en iyi şekilde ulusal bazda tanıtma projeleriniz, turistleri çekme projeleriniz?
Var tabii.
Hani dediniz ya, yaşlı kesimden oluşuyor, biraz daha nüfusu gençleştirmek için en azından tatilcileri.
Yani turizm projemiz var.
Hı hı.
Bununla ilgili Mudanya'mızda var olan çok değerli eskiye ait yapılarımız var. Bu yapılarımız geleceğe taşınacak.
Evet.
Bunların aynı Safranbolu örneğinde olduğu gibi, Gaziantep'te, Mardin'de, Urfa'da olduğu gibi geleceğe taşınması için biz belediye olarak bütün desteğimizi vereceğiz. O yapılarımızı geleceğe taşıyacağız. Aynı zamanda var olan diğer kültürlere ait çok değerli yapılarımız var.
Hı hı.
Tirilye'de var.
Kumyaka'da var, Dereköy'de var, Aydınpınar'da var. Bu yapıların da gün yüzüne çıkarılıp, restore edilip aslına uygun şekilde tüm dünyaya tanıtılmasını, o kültürleri yaşayıp Cumhuriyetimizin ilanından sonra ait oldukları <coughs> ülkelerde yaşamaya başlayan insanlarımızın o kültürlerin insanlarına tanıtımını yapacağız. Ve oradan insanlarımızın Mudanya'ya gelmesini sağlayacağız. Mudanya'ya gelen turist sayısı artacaktır. Mudanya turizm kenti olacak derken bunları söylüyoruz. Aynı zamanda bu butik otelin, otelciliğin geliştirilmesi, restoran gibi yan işletmelerin geliştirilmesi, korunması, desteklenmesi bizim yönetimimizde olacaktır.
Evet.
O turistlerin gelme sebebi olacaktır Mudanya'ya. Geldikleri zaman mağdur değil, güzel, güler yüzle karşılanacakları bir Mudanya göreceklerdir. Bunun için de bütün projelerimiz hazır.
Evet, şimdi butik oteller dediniz. Güzel bir proje tabii ki ama Mudanya o butik otellerin yapılmasını kaldıracak potansiyele sahip mi, yoksa o butik oteller için alan mı oluşturulması gerekiyor bugün Mudanya'da?
Yo, o yapılarımız var. Yani az önce bahsettiğim çok değerli eski ait yapılarımız.
Onları mı butik otellere dönüştürülmesi anladım.
Tabii ki, tabii ki hani güzel görünümlü, çok estetik, yani çağdaş bilim, <coughs> teknolojinin son gelişmesinden faydalanmış, yani ısınma sistemleriyle, görselliğiyle sağlanmış yapılar olacaktır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onlarla ilgili düşünüyoruz. Ayrıca farklı, daha değişik, yani çok katlı gibi Mudanya'nın silüetini bozacak, görüntüsünü bozacak yapılardan bahsetmiyorum.
Tabii biraz geride, ileride kalmış, biraz köşede kalmış yerlerden bir tanesi de Trilya aslında. Hafta sonu belki günübirlikçilerin akınına uğrayan bölgelerden bir tanesi ama biraz daha hareketlenmesi ve renklenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ama onun öncesinde ne var? Yıldıztepe var.
Evet.
Hemen onunla ilgili şunu sormak istiyorum. Bugün Yıldıztepe'ye baktığımızda ise insanların araçlarıyla o tepeye çıkıp araçlarının pencerelerini açıp manzara izledikleri bir yer olarak görünüyor. O şekilde kalacak mı orası?
Şimdi Yıldıztepe Mudanya'nın penceresi.
Evet.
Bunu herkes bilir.
Hı hı.
Orasıyla ilgili çok güzel bir projemiz var.
Evet.
Bunu hayata geçireceğiz, yapacağız. Önümüzdeki günlerde bakın ayın 18'i 20'si gibi görsel hale dönüştürüyoruz onu şu anda. Bütün Mudanya'nın beğeneceği, bütün Bursalıların beğeneceği veya Mudanya'ya gelen herkesin beğeneceği bir projemiz var. Orası bizim Mudanya'mızın penceresi.
Evet, çok önemli yerlerden, bölgelerden bir tanesi ama projeyi açar mısınız biraz?
Evet. Yani insanlarımızın ortak yaşam alanı olarak değerlenecek alanlar dahil, kafeteryaları dahil, hiç kimseye peşkeş çekilmeyen, tamamen halkın kullanımına açık,
Evet.
Manzarasıyla bütünleşen mükemmel bir proje.
Evet. Fazla açmıyorum diyorsunuz şu an için.
Fazla açmıyorum onun için, evet, sürpriz.
Sürpriz olsun diyorsunuz. O zaman Trilye ile ilgili renklendirme çalışmaları diyelim çok kısa. Çünkü programımızın artık yavaş yavaş sonuna geldik.
Tilya'da de yine aynı o eski evlerimizin var olan mesela taş mektebi, tarihi çeşmeleri var.
Hı hı. Hı hı.
Eski zeytinyağı fabrikası var.
Evet.
Trikleia Manastırı İsa Kilisesi var. Panagia Pantobasilissa Kilisesi var. Hagios Sergios Manastır Kilisesi var. Ioannes Teologos Aya Yani Kilisesi var.
Evet.
Bunları gün yüzüne çıkartacağız. Bunları gün yüzüne çıkartacağız. Bu kültüre, diğer kültürlere ait bu yapılarında Mudanya turizmine çok büyük katkısı olacağına inanıyorum. Böyle olduğuna inanıyorum. Benim çocukluğumda bakın birçok ev yıkılmadan önce, yok edilmeden önce, o tarihi değerler yok edilmeden önce Yunanistan'dan, diğer ülkelerden turist gemileri yanaşırdı Mudanya'ya ve Mudanya'nın sokaklarında turistler vardı.
Hı hı.
Ama son yıllarda bu yönetimler sayesinde, bu elleri kelepçeli yöneticiler sayesinde Mudanya'ya gelen turist sayısı da azalmıştır.
Evet, programımızı artık sonlandırmak durumundayız ama belki çok kısa Mudanya halkına bir şeyler söylemek isteyebilirsiniz. Son sözü size bırakalım. Neler söyleyeceksiniz hemen çok kısa alalım.
Mudanya'yı tüm Mudanyalı hemşehrilerimle birlikte yönetmek için geliyoruz. Temiz Mudanya'yı yaratmak için geliyoruz. Mudanya'da güzel şeyler olacak. Mudanya'da yaşayan herkes ve Mudanyalı ilgisi olan herkes, tüm Türkiye Mudanya ile gurur duyacak diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar Sayın Türkyılmaz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Satırbaşı'nın bugün de sonuna geldik. Cumhuriyet Halk Partisi Mudanya Belediye Başkan Adayı Hayri TÜRKYILMAZ bizlerle birlikteydi. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.